Söz hayatidir. İnsan kulağından zehirlenir. Panzehiri de kulağından alır. Söz şifadır, söz zehirdir. Sözde sihir tesiri vardır. O yüzden onun güzel söylenmesi, sadra şifa olacak şekilde, faydalı olacak şekilde, olamıyorsa zararlı olmayacak şekilde tasarruf edilmesi hayati önemi haizdir. Modern çağda biz sözün kıymetini epey göz ardı ettik. Yaptığımız binalarda bile bunu görüyoruz. Akustik yok binalarımızda. Bir uğultu, bir gürültü halinde. Neden? Sözün kıymeti yoktu ondan. Artık gürültüyle yaşıyoruz. Büyük insanı ezen binalara giriyoruz. Yukarıdan boca edilmiş, vahşice üstümüze boca edilmiş müzik eşliğinde alışverişe zorlanıyoruz. Kredi kartı çektirme sıklığı ile kıymet buluyoruz. İsmimizin bir önemi yok, söz nerede kaldı, şiir nerede kaldı gibi bir hayata mahkum. Urbalarla kemik, mintanlarla et, Necip Fazıl merhumun dediği gibi. Halbuki söz bizde çok kıymetlidir, medeniyetimizde çok hususi bir yeri vardır. Sesi değil sözü yükseltmek esastır. Bağırmak hiç tasvip edilmez, hoş görülmez. Anlatacağınız şey kıymetliyse bağırmazsınız. Biz de dediğimiz gibi söze çok kıymet verilir, verilmelidir. Kalbi onunla besliyoruz. Şeyh Galip merhum ne diyordu? Kalp bir gencinedir, cismim anın viranesi. Feyz bir bahri keramettir, sözüm dürdanesi. Nutk bir tutiyi hoşgûdur, derunum lanesi. Eşk bir sahbayı ateştir, gözüm peymanesi. Dört tanım yapmış Üstad Şeyh Galip merhum. Kalp, feyz, nutk, eşk. Bu dört kavramı birer mısrayla tanımlamış. Fazla hiçbir kelime yok. Eskilerin deyişiyle efrad-ı necami ağyarını mani. Ne kadar lazımsa o kadar söz var, gevezelik yok. Birinci mısrada kalbi tarif etmiş, tanımlamış, demiş ki senin kıymetli hazinendir. Paha biçilmez bir hazinedir. Beden adlı viranede gizlenmiş. İkinci mısrada bu kalp feyzle beslenir. Gıdası feyizdir. Üçüncü mısrada feyzi nakleden sözdür. Söz o yüzden mukaddes. Dört, bu alışveriş esnasında, kalpten kalbe feyzin intikali esnasında gözyaşı olur, ağlarsın. O da bir nimettir. Gözyaşı rahmettir. Ve şiir muhteşemdir. Çobanından sultanına kadar bizde herkesin şiirden nasibi vardır. Hacda bütün Müslümanlar buluştuğunda bizi uzaktan seyreden, duyan veya duymayıp duymamış olup orada tanıyanlar bizde bir fark müşahede ediyorlar. Mesela Avrupalı biri gelmiş, yeni Müslüman olmuş yahut olacak. Bakıyor, sizde iki şey var diyor. Nedir o? Biri edep, biri cihat. Ne kastettin diyoruz. Edeplisiniz diyor. Ölçülüsünüz. Davranışlarınızda bir şey var böyle dikkat çekecek kadar. Oturmada, kalkmada, tutmada, konuşmada. Bir de İslamlığı herkese ulaştırmaya gayret ediyorsunuz. İstiyorsunuz ki başkaları da Müslüman olsun. Başkaları da kavuşsun gayretindesiniz. Bu farkı sizde görüyoruz. Türk İslam medeniyeti işte bu iki kelimeyle özetlenebilir. Kocasından korkan yüzünü, Allah'tan korkan özünü. Şerhini aldım anamdan. Şimdi adam eve geldiğinde yüzü iyi pişmemiş, güzel kızarmamış filan diye sitem eder diye korkuyorsa ekmeği yapan hanım yüzünü kızartır, içinin çiğ kalmasını aldırış etmez. Aferin alır ama yiyene dokunur. Halbuki samimi davranır, Allah için yapar, iltifata veya tenkide aldırış etmez de özüne kadar pişirirse olabilir ki görünüşte bir aferin alınmaz, hak etmez ama sağlıklıdır, güzeldir, makbuldür. Allah'tan korkan özünü pişirir, kocasından korkan yüzünü. Şimdi ihlas dersidir bu ve siz şunu hayata bir uygulayın. Allah'tan korkan özünü tamir eder, İnsanların aferine bakan yüzünü. 90 yaşını geçmiş emekli müezzin Fazlı amcam. Biz kankaydık onunla. Yani onun arkasında öğrendim namazı, niyazı. Bana aşırı hafız derdi. Git çocuk top oyna derdi falan. Camiye çok giderdim de. 90'ı geçmiş rahmetli. Öleli de 5-6 sene oldu. Bütün servetini harcayarak cami inşaatını temin etmiş. İlçemizde nefis bir kubbeli cami yapımını sağlamış. Ben gittiğimde Fazlı amca dedim, hocam çok güzel yapmışsın camiyi dedim filan. Tebrik sadedinde. Ağladı Fazlı Hoca ve şunu dedi. Niye ağladığını sordum tabii. Ben mahşer yerine vardığımda ey kulum benim için ne getirdin diye sorulduğunda bu camiye işaret ettiğim zaman sen onu gösteriş için yaptın, insanlardan aferin aldın, dünyada ücretini aldın, burada karşılığı yok denirse benim halim nice olur diyor. Hıçkıra hıçkıra ağlıyor 90'lık adam. Yani buradan da ders almayacaksan yani medeniyetten artık o ihlas, samimiyet dersini her şeyi Allah için yap. Allah'ın beğenme, o razı olmuş, herkes razı olmuş demektir. Fatih merhumun dediği gibi dilberinden rahme yer olmazsa ol dil hastaya, kimseler derdine derman edemez imkan olup. Onun bir tek derdi vardır. Sevdiği razı mı? Allah razı mı? Buna bakar, gerisini aldırış etmez. Yahya Kemal Beyatlı'nın Baharabat gazeli 5 beyittir. Her beyte üçer mısra ekleyerek Konyalı Veysel Öksüz bir tahmis yaptı. Biz buna tahmis diyoruz malum, beşleme, üçer mısra ekleyince. Müsaadenizle o şiiri okuyacağım. Rengi yakut lemsi ateş, konca femler görmüşüz. Yare dert ağyare derman, çok sanemler görmüşüz. Mest olur yadıyla yaran, özge demler görmüşüz. Hayli şeb encümden efzun, camı cemler görmüşüz. Bezmi meydan sonra subhi muhteşemler görmüşüz. Seyre dalmış gül görüp gülşende lal olmuş hezar. Besteler nakletti hublar meclisinden ruzigar. Teşnedir bir lahza ayrılmaz çemenden cuibar.
Hüsnü aşk ikliminin feyziyle sermesti bahar, rengü buy eksilmeyen bağı iremler görmüşüz. Binde birdir ta gönülden yar için zar eyleyen. Kendisin inkar eder hep, aşkı inkar eyleyen. Ehli dil olmak gerektir, meyli dildar eyleyen, meyle hafız neyle Mevlana'yı tezkar eyleyen, pür terennüm kişveri Rum-u Acemler görmüşüz. Duymuşuz gurbette sessiz, canhıraş feryatlar, çaresizlikten içip berbad olan abadlar, zahiren şen, batınen ah eyleyen naşadlar, şuh şirinler yüzünden dağ delen ferhatlar, aslıhanlardan yanan aşık keremler görmüşüz. Gül niyaz eylerse aşık andelip olmaz mı lal? Keşfi esrar eylemek eydil muhabbetsiz muhal. Aşkı anlatmazsa öksüz, bunca tahmis kıylukal. Zikre layık bahsi ancak zevkidir ömrün kemal. Gerçi talihten nihayetsiz sitemler görmüşüz. Bir dükkanda şunu görüyorum. Veren de o alanda nedir senden gidecek. Telaşını görenler can senin zannedecek. Veya geçiyorsun yanındaki başka bir dükkan. Doğru olsam ok gibi yabana atarlar beni. Eğri olsam yay gibi elde tutarlar beni. Ne doğruyu aç gördüm ne eğriyi tok. Eğri yay elde kalır, menzil alır doğru ok. Sakın bir dideyi ağlatma handan olmak istersen. Dokunma hatırı mura Süleyman olmak istersen. Yenişehirli Avni merhumun bir beytini görmüştüm bir kitapçı dükkanında. Bin safsata bir mısra-i bercesteye değmez, indim de esatiri felatun hezeyandır. Vallahi diyor bizim şairlerimizin diyor esaslı bir beytini diyor ben binlerce filozofik doktrine değiştirmem diyor. Arap şairi demiş, İsbir ala ahvaliha la mevte illa bil ecel. Dünyanın gürültü patırtısı seni ürkütmesin, kafaya takma, ecel gelmeden ölmezsin. Biz ol aşıklarız ki dağımız merhem kabul etmez. Gönül hem bir devayı mutlak ister hem kabul etmez. Felekten şahı daru verseler bir dem kabul etmez. Yanar bir çöldür iklimi muhabbet nem kabul etmez. O gülzarın ki ateştir gülü şebnem kabul etmez. Yahya Kemal'den okuduk.